Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni Microsoft Psychologic bir P U B G Mobile videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısında bomba gibi içeriklerimizle siz güzel izleyicilerin dediğim gibi karşısında. Ya bu karşısında ananı
Abi bir dakika dur. Nasıl içerikler abi?
bomba gibi.
Pat. Patladı. <laughs>
Bugün boş yapmayacağız dedik ama yapacağız herhalde. Maviye gireceğiz büyük ihtimalle, ben öyle düşünüyorum. Boş adam.
Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında.
Bomba gibi içeriklerle arkadaşlar siz güzel izleyicilerin dediğim gibi karşısındayım diyorum. Hem beta'ya yeni gelen olaycığımız var. Artık takım arkadaşlarım biliyorsunuz ki sırtımıza alıp öyle istediğimiz yere taşıyabiliyorduk ama yeni bir olay daha geldi. Arabaya koyup arabadan kaçırabiliyorsunuz. Eğer takım arkadaşınız yerde nak olsa bile. Böyle bir olaycığımız var, kutumuz var. Ya bir sürü şeyciğimiz var. Ben değiştiriyorum ekranı.
Like.
Sen güzel izleyici, beğenini attın mı? Canlar! Her neyse. Olaycığımızı hemen ben size hızlı bir şekilde şurada göstereyim arkadaşlar. Adam yerde görüyorsun. Normalde biz bunu alıyoruz sırtımıza, tamam mı? Adamımızı aldık ve artık araba, bak şurada yeni bir seçeneğimiz çıkıyor gördüğünüz gibi. Yo, çıkmıyor.
Oo.
Aa, getin var. Yani içine gir muhabbetinde, arabaya binme muhabbetinde direkt adamı arabaya koyabiliyoruz.
Direkt arabaya bindiriyorsun.
Bu özellik çok O P bir özellik. Arabada ne kadar hızlı giderseniz gidin, yani normalde hani taşıdığınız zaman ya da yerde e, sürüklenip gittiğinde canı daha hızlı gidiyor ya. Arabada götürdüğümüz zaman da hiçbir
Lan lan.
Nasıl yani?
O direkt kalkıyor mu?
Bir dakika. Oha. Yo, kaldırdı burada kanka. Burada kaldırdı adamını. Adamını kaldırdı, sonra kendisine attı. Aynen, kendisine attı. O da onu arabaya koyacak yüksek ihtimalle. Aynen, iki taraflı gösterse yok artık. Araba otomatik kaldırıyor mu diyecektim de. Yok yok, öyle bir dünya yok. Aynen. Arabanın içine koyup böyle arabanın içinde artık o yerde olan arkadaşınızı gezebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar sadece takım arkadaşı değil, rakiplere de aynısını yapabiliyorsunuz. Bir yerde birisini yumruklamak mı istiyorsun? Adam ileride mi öldü? Takım arkadaşı al, alıp yanınıza getirsin.
Ay.
Çok efsanevi bir olay bence bu. Oyuna gelmesi de bence on numara beş yıldız oldu. Lazımdı. Oyuna artı bir olay katıyor ama bence çok fazla katmıyor. Benim düşüncem böyle, bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsun ama bence ekstra böyle bir şey olması güzel olmuş. Bu şu an Çin'in betasından ama bu mod bize de gelecek arkadaşlar. Böyle Wolf Team misali artık havada kurt gibi zıplayabileceksiniz. Buna benzer olaylar olabilecek. Her daha doğrusu skill'in kendi kendine özel yetenekleri var. Mesela demeyecektiniz zıplama olaycığıyla beraber e, olay vardı. Mesela burada Cili Suit'li ama fark ettiyseniz roket moket buna benzer bir şeycikler atıyormuş gibiydi. Ve zaten şimdi göreceksiniz, bu ekranlara gösterecek şimdi. Baksana abi şuna. Uçuyorsun anasını satayım.
Oğlum bu direkt karakter özelliği.
Evet evet, yani aldığın gene bizim skill seçmeli muhabbetlerimiz var. Büyüleri seçtiğimiz muhabbet var.
Aha aynısı.
Büyüleri seçme muhabbeti ama sadece özellikleri değişmiş bir şekilde. Bize bu da buna benzer bir şekilde bize de gelecek arkadaşlar. Bilgi dahiliniz olsun. Bu harita ne?
Numara da var herhalde. O şekil mantıklı lan.
Bu da yeni yeni map olarak direkt Evet.
Gelecek mi? Bu da yeni map olarak geliyor. Orada numaralar var. Bak mesela gördüğünüz gibi. Bak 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 ilk başta Striker'da şurada siz görmüyorsunuz ama ben şöyle bir ekranımı şöyle çok ufacık bir yukarıya alıyorum. Mesela Striker burada işte silahı var. Patlamalı bir olaycığı var diyor. Şurada bir şey daha diyor. Ondan sonraki şarj olma muhabbeti de yani bir düşmanı yakaladığında mı hasar almaya devam ediyor targetlediğiniz bir düşmana. Böyle bir muhabbet var. G D Suite özelliğiyle ayrı bir şekilde bu da gene e, Attacker muhabbeti. Gene close yakın kombatlarda kullanılan bir olay. İşte bir diğer tarafta arabanın olduğu yerde de gene daha hızlı bomba atar bir modu var. Yani herkes de aslında bomba atarlı bir olay olacak ama sadece işte burada şekilden şekilde değişiyor. İşte nickleri de Striker, Attacker, Defender, Destroyer ve Sniper olarak geçiyor. Mesela bu da hasarı yüksek ama işte çok hızlı olmayan şekilde, yani sniper'lara yakışan bir modda e, oluşan bir şeyler. Gördüğünüz gibi zaten burada bak her attığında burada bir tane mermi düşüyor gördüğünüz gibi. Bunlar da buna benzer olaylar ve bunlar gelecek. K O mu? A K O. Ulan bu şey işte.
Ne abi?
Snowball değil mi bu? Snowball diyorum. Neydi bu mod? Şurada da arkadaşlar fark ettiyseniz K O muhabbeti de var. Yani bu geçen gün de bahsettiğim modun üzerine eklenti olarak gelecektir diye düşünüyorum. O tarz. Onu ilgilendiğim bir durum ve herkes oha!
O!
Lazeri mazeri falan çakıyor anasını satayım. Oğlum P U B G harbiden değişiyor bu arada.
Silah niye elinde görünmüyor?
Bilmiyorum farkında mısınız? P U B G harbiden değişiyor abi. Bak mesela bu combat yakından olduğu için çok daha hızlı atıyor roketleri. Ve kendinizi etrafta toplanan itemlerle de geliştiriyorsunuz. Upgrade e, weapon yazıyor. Şurada da bak şurada gördüğünüzü bilmiyorum ama nerede adamın lootuna bak. Upgrade item diyor. Büyük ihtimalle siz bunları topluyorsunuz. Bunları topladıkça da kendi silahlarınızı güçlendiriyorsunuz. Buna benzer muhabbet var ama sadece benim burada anlamadığım bir şey şu muhabbetçik. Nerede o harita? Ben sadece bu muhabbeti anlamadım. Numaralarda. Büyük ihtimalle bir nerede?
Direkt isim yerine
İki burada, üç burada, bir bu mavi olan. Ya bu numaralar ne onu bilmiyorum. Tabii sizin bir fikriniz varsa, bir düşünceniz varsa ya da biliyorsanız az çok bunları dediğim gibi yorumlara yazarsınız diyorum arkadaşlar. Bunlar gelecek. Düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum. Özellikle bu mod için düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bence güzel. Farklı mod olarak böyle bir şey gelse oyuna farklı bir tat katar. Bence eğlenceli de olur. Maçları keyifli de olur buna benzer şeyleri. Zaten bu adam kaldırma muhabbeti de fazlasıyla O P olaylardan bir tanesi. Bence olması da gerekiyordu diyorum. Tabii ki sizler de bunu düşüncelerinizi yazmayı unutmayın yorumlara. Ve tabii ki bu arada videoyu da beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Oyunumuza artık yeni gelmiş muhabbetçiğimiz, yeni gelmiş olaycığımız, Uğurlu P U B G e, sandığımızda bir tane böyle güzel mi güzel altın adak seti kadın ve altın adak setin erkek seti geldi. Bir yandan da işte Şafak Tanrıçası seti eski setlerden Alacakaranlık gene Tanrıçası seti, bu da zamanında vardı biliyorsunuz, daha önce gelmişti. Bir yandan gizemli efsane set, şu güzel çanta var. Bir diğer çantası var. İşte bu altın prenses. Oğlum bu güzelmiş ha bu arada. Bende var gerçi bunlar ama bunlar da güzelmiş.
Eee
Bir yandan işte bu çantacığımızda bu ne alaka bilmiyorum hocam. Yani gelmiş, bu da gelmiş.
Güreşçi boğa kafası. Bunun seti yok ama böyle bir olay şey var. Açtığı zaman işte beşinci kutuda bu, on ikinci kutuda kafası, işte yirminci kutuda çanta, otuzuncu random bir item veriyor morlardan. Bilgi dahilinizde olsun diyorum. Çok fazla lafı uzatmıyorum, hemen hızlı bir şekilde. Abicim.
Abi ekran.
Oğlum bir dakika, vermedim size ekran. Geldi geldi.
Yok.
Nasıl geldi izle.
Tabii efendim.
Bak direkt beşinci itemi garanti ödülü verdi. Güzel, klasik sandık kuponu da geliyor buradan. İyidir hocam. Bastığımızda on ikinci de gene gelecek. Tamam. Hop, burada bir güneşçi boğa kafamız var. Bu bende yoktu zaten.
Mes
Değişik bir olay bu. Aha. Bu da garanti ödül.
Çantayı verdi.
Aynı yerde iki garanti ödül verdi.
Evet.
Tamam. otuz kutuda direkt bunları direkt alabiliyorsun arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun diyorum. Var bende ama ya.
Bu vardı galiba.
Var var bende var. Bu da vardı bende.
Ay.
Bunlar var kardeşim benim. Ben sadece bu arada kızın setini istiyorum ha. İnşallah bana verirken kızın setini verir.
Kızınki daha tatlı abi.
Hiç diğer seti giymek istemiyorum derken bu da vardı. Bu da vardı hocam.
Hay anasını.
Artık anasını satayım öyle bir durum oldu ki oyuna çoğu gelen eski şeyleri bende de artık var yani, anladın? Klasikte özellikle. Gelen çoğu şey bende oluyor. Bak bu da var. Bu şey de gelmedi mi? Şu popülerlik falan da alınıyordu oradan. Bu Ramazan etkinliğinde. Ramazan ayı etkinliğiydi galiba. Aha!
A, bu anan.
Yapma be baba.
Ay.
Yapma be be.
Oğlum her şeyi verdi lan.
Ah be, ah be. Vallahi bunu tamamlarsa bunu giyerim, yapacak bir şey yok. Hiç hiç uğraşamam kardeşim. Zaten geçtiğimiz günlerde ya dün bir tane buz diyarı açmaya çalıştık bir arkadaşımıza. Lanetli hesap okunmuş bokunmuş, hocam hoca her şeyi tuttuk. Yok hocam gelmedi. Gene önümüzdeki günlerde deneyeceğiz. İstiyormuşsunuz ona çıkartmayı da. Harbi çok yordu bizi ya. Ona çok felaket hoca gitti. Ciddi anlamda hesapta bayağı büyük sıkıntılar vardı anasını satayım. Abicim yorma beni. Bak şöyle nasıl oluyormuş. Oğlum böyle de iyi. Böyle de güzel güzel güzel. Bir tık daha kal. Oğlum bu set de güzel ama. Vallahi güzel. Yormadan versene be P U B G. Hadi bak işimiz gücümüz var.
Hadi la gocunma la.
Hocam bana
Ya bizden mi gocunuyorsun kardeş?
bir ver la bize. Hadi. Ver şuralarda bir yerde. Güldür bizi. Bir arka arkaya iki üç tane açacağım. Bir. Var bizde hocam. İki. Baba yapma. Hoş değil. Üç. Ve dört. Bir tane daha son açıyorum. Çok iyisin P U B G ya. Mükemmel bir detaysın. Yemin ediyorum mükemmel bir detaysın. Anasını satayım, gümüş parçacığı verdikçe benim bu oyunu vurasım geliyor. Babacığım sıkıntı çıkacak, ben size söyleyeyim. Hadi lan.
Lan. Ya sen nasıl bir şeysin?
Baba var bizde bunlar ama ya. Yapma, yorma bizi. Lütfen. Olmadı hocam, bir daha deneyelim. Bum. Geldi geldi. Hop. Bir geçti vurdum.
Aha.
Yeter.
İyi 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 abi iyi.
Bence de birleştirsek yeterli.
Baba böyle güzelim. Harbi set güzel ya.
E, tatlı abi bir tık. <chuckles>
Bir tık değil, bayağı tatlı. Ben ufak biraz daha deneyeyim ya. Ufak biraz daha deneyeyim.
Var var.
Hadi hadi. Den- deneyin diyenler var bence orada derken gelse üstüne vallahi en hızlı kazançlarımızdan bir tanesi olacaktı diye düşünüyorum. Hadi bu oğlum.
yedi sekiz K'mız var daha.
Bence güzel verdi bu arada. İki tane destansıyı bu şekilde vermesi güzel oldu derken yapma be çocuk.
Evet, ben de onu diyecektim.
Yapma be çocuk. Bana bir daraltı geldi. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Gocunma be.
Bir vurdum. Aa, aa, aa. Baba vardı bizde o. O şu gümüş parçacığını harbi verme bize. Beni çok yoruyorsun be P U B G. Lütfen şu gümüş parçacığına bir şey getir bize. Oyuna derken. Var oğlum, bu da varmış bende. Bu U M P de var ya.
Abi şey olsa çok mantıklı değil mi mesela? beş bin gümüş parçacığa bir tane materyal.
Ya mesela. Yani anladın.
Yani kullanalım artık onu. Bir işe yarasın yani bence.
Aynen öyle. Yani o altılı kutularda da işe yarıyordu. Kutu. Ah. Sevdiğim çantalardan ama var zaten brom. Var. Yorma. Yorma. Abi klasik sandık kuponunu dönen kafana sokabilir miyim senin?
Niye be?
Hadi be oğlum.
Bir geçtim biraz abi.
bir, iki, üç. Kapat, devam et. dört, beş. Baba gelecek, hissettim. Birazcık yiyor. Öyle söyleyeyim. Birazcık yiyor ki versin. Ama yedi tane döndü be kanka.
Aa,
yedi tane döndü. yedi. yedinci. Yani bir tane bende vardı. altı tane daha geldi bize şimdi bu. Halledecek diyorum ben. Ben halledecek diyorum. Bum. Bir daha bum. Bir daha bum. Baba bu ne anasını satayım ya.
Yeter be.
Abi zararın neresinden dönsek kar diyecektik.
Tamam son.
Çıkacaktık.
Çıkamıyoruz abi, çıkamıyoruz.
Aynen aynen bu son.
Ba işte ver işte şurada. Ver işte.
Geldi zannet.
Oğlum sen harbi sıkıntılı mısın?
Yeterli.
Artık girdik kanka.
Kesinlikle son. Bak vallahi son.
Artık girdik. Ama bak Şafak'ına şimdi ne alaka diyecek Şafak iki nokta.
<chuckles>
Harbi söveceğim. Hocam Şafak'ın setine sokturtmayın bana lütfen. P U B G kendine gel. Kendi... Tam, tam sinirlendim geliyor dedim, gelmedi gene. Bu çanta. Ne oluyor hocam? Hadi. Lan seti versene. Bak.
Ya millet beş K'ya çıkarıyor, kafayı yiyeceğim.
Hayır üç tane geldi bize destansı ama üçüncüsünü de aynı vermesi bizim için hoş bir muhabbet değil bro. Ya şimdi gene gelecek. Gene aynısı bizde olanı verecek. Ben o zaman o zaman çok büyük sıkıntılar çıkabilir burada arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hadi lan.
Senin çantanı. Onlayacağız herhalde çantayı.
İyi değilim. Allah kurtarsın. Banlama falan koysalardı var ya. Bence her kutla banlama olması lazım. Oğlum ne prensesmiş be. İnanıyoruz. İnanıyoruz. Varız diyoruz. Bu masada inatla P U B G Mobile bize yoksun diyor bu masada. Yapma.
Tanımıyor tanımıyor bizi tanımıyor.
Atma o izmaritini denize. Benim kaybettiğim masalar oluyor ama istersek yapma. Bum. Bir tane daha. Bir tane daha. Baba bu ne? Harbi ayaküstü dolandırıldık ya. Ya şu seti vereceksin.
Abi bizim çıkardığımız iyi zaten ya. Boş bu.
Oğlum güzel de bu da ya işte çok eli verdik, ayak gitti.
Abi on beş son diyorum.
Anan. Senin anan.
Ananı ya, aynısını verdi ya.
Ben böyle olacağını biliyordum işte. Bak işte bu çok geri zekalı bir sistem.
A yoktu yoktu da.
Hadi son iki daha böyle bir ömrü uzadı. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını ama. Vallahi biliyordum. Yemin ediyorum biliyordum. Diyordum yani. Daha son lan hadi son. Vallahi bu son. Bu sondu.
Aynen aynen bu son.
Bu sondu. Oyunumuza girelim, oynayalım oyunumuzu. Böyle kutunun da ta... Ya baba. Bu ne lan, arkamda bir şey yanıyor. Bu ne lan?
Abi gir gir abi gir. Gir gir iki tane aç gir. Gir abi.
Niye? Niye lan?
Hemen iki tane. Aç abi aç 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 aç.
Kesinlikle son.
E
Bir açmadın ki daha dur. Bir tane daha.
E
Öyle denemek istedim abi bence.
<laughs> Bir deneyeklerim de abi olmadı.
İnandık ama inan oğlum bak bal bu set de güzel. Kötü değil bu set de. Abi ben bu arada bunu giyeceğim her türlü. Bu da ya vallahi bu set de güzel de ama yapacağın işe sokayım P U B G.
Ya hem kadın hem erkeğiz abi.
Yemin ediyorum arada bir benim beni çok triggerlıyorsun. Ben bunun hemen bir tane böyle güzel bir kafasına bir şey koyayım. Ya ehme ehme. Ben zaten lobide kapatacağım anasını satayım şeyi ya. Dur. Maçlarda başlıkları gizle aç. Lobide de gizle. Bence böyle on numara beş yıl. Sadece şunun elindeki bir silahı değiştirelim. Q B'ye sakalım eline. Anladın mı?
Abi gir bir daha aç.
Yok kanka, yemezler yemezler.
<laughs>
Aga on numara beş yıldız suite'imizi de yaptık. Bir şekilde çıkarttık. Yani keşke o ekstra çıkanlardan bir tanesi de diğer set olsaydı ama ben büyük ihtimalle daha sonra bu video dışı basıp açmaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim sizlere. Sizler güzel beğeniciklerinizi atarken bizler de hızlı bir şekilde o zaman maçımıza geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Arkadaşlar hızlı bir şekilde güzel mi güzel Godzilla moduna atlamış bulunmaktayız. Bu arada ben bu Godzilla moduna bayılıyorum. Çünkü gerçekten fightlar güzel dönüyor. Sadece birazcık yukarıya atlayan adamlar can sıkıyor derken ben vektör buldum kankalar. Kanka bana yumruk atıyorsun bir de ayıp ediyorsun. Sen nereye? Bir dakika, burada iki adam var.
Ha, bayıldım, şurada adam var.
Bu da gitti, bu da gitti. Bu da gitti. Bekle.
Heyecan yok.
yirmi iki mermi. Al şunu. Silahım mermi bitti ama mermi bitti.
Güzel.
Mermi atayım, mermi atayım, mermi atayım. Bende var. Altın mermi.
Orada iki yüz dokuzda adam var oğlum, dikkatli oyna.
Arkana bak Barış abi.
Abi pusuyor.
Kanka ne yapıyorsunuz? Onu da aldım. Orada iki yüz dokuz var, onu da aldım.
Ben weapon tuttum abi, silahım yok.
Tamam. Bu
Abi şunu kırsana bir.
Kaldırıyorum.
arada bir dakika bir dakika.
Adam var.
Nerede adam var?
Hocam.
Arkadan geliyor. Ben bot.
Gördüm.
Doho alın Doho. Ben şuraya bir, bir sağa geçtim, bir sağa geçtim ben.
Onun silahını alacağım.
Hızlı bir şekilde sağa kontrol etmem lazım benim ya.
Doğu'nun silahına koştum ben.
Ben buralara bakıyorum. Aha. Güzel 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 güzel. Adam mı o? Baba niye bu silah böyle sekiyor ya? Lan mermim yokmuş. Vektör çok hızlı mermi harcıyor ya, ben söyleyeyim.
Geldim.
Dikkatli oyna.
Geldim şimdi oraya.
Ben de gidiyorum. Önümüzdeler adamlar.
Ben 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 ben.
Ben yukarı çıkacağım bu arada.
Yelek kaskım yok.
Ben şuradan yukarı çıkacağım.
Abi solda durdu.
Adam yukarıda galiba. Hadi çık şuradan yukarıya. Altında olması lazım adam. Bakıyorum ama.
Tam karşında vardı abi.
Bir sağdan geliyorum abi, sağda.
Tamam, sağda oynamıştır büyük ihtimalle.
Buraya gitti.
Canım bir.
Arkadan sıkan kim oğlum?
Leşimi çaldı adam. Arkadan bir tutuyor.
Do.
Doh değil abi, leşimi çaldı.
Do, Do kanka.
Nasıl çaldı o kadar hızlı?
Şuradakine. Aa o ne be?
Yok yok adam.
Nerede sıkıyor oğlum?
Famasla tutuyor abi. Ağaç arkası galiba.
Gördüm.
Atın bomba, atın bomba ona. Alanda bir kişi daha var bu arada.
Aldım abi onu, aldım aldım aldım.
Tamam. Ben bunu açıyorum. Bir saniye. O adam bir darlayınsanız da siz. Ben şunu bir açayım hemen hızlıca arkadaşlar. Godzilla alacağım canım seni. Bekle.
Buradaki adam var ama abi hala dikkat et.
Baba şurada ne verecek? A V M mi? Çok güzel. Ver bana A V M'yi. Bir dakika. Solumda biri sıkıyor.
Tepe var mı?
Solumdan galiba biri sıktı bu arada.
Evet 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 aşağıda galiba.
Evet evet biri sıktı abi.
Yaklaşma abi sana doğru ben.
Araba.
Araba geldi. Tamam. Ben buna Godzilla ile rushlayacağım adamların üstüne.
Üç kişiler abi.
Tamam, istedikleri kadar adam olsunlar.
Oo sol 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 sol.
Lan adam arkamda. Nasıl ezmedim? Tamam, çok güzelsin.
Aldım onu.
Sola bakacağım şimdi.
Arkam var ya. Arkam sıkıntı çıkarmasın.
Nerede buradaki adam? Sola geçen adam.
Abi şurada bir yerde. Giriş tarafında. Çok yattım çok attım. Şurası.
Hayır sıkışma lütfen, sıkışma.
Ha burada burada gördüm abi.
Ha yorum yorum yorum. Şunun için abi.
Onun içe ne yapıyor harbiden? Baba bir canım var ya. Bir canın var kanka. Bir bir. Gidelim gidelim.
Ne var mı?
Direkt gidelim. Güzel temizledik burayı.
Bindim abi yine.
Hiç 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 oyalanmadan gidelim kanka. Başka bir adam kalmadı diye düşünüyorum. Gel gel gel. Uçağa bakacağım şimdi bir saniye. Ya kesin Toki, Pochinki bir orada bakacağım ama şu sağdaki dinozorların olduğu yere baksam mı acaba? Birileri takılıyor mudur orada?
Evet sen bilirsin.
Uçan şeyleri almaya gidiyorlar buralarda genellikle o yüzden. Bak oğlum iki tane player gelecek atılmış.
Fişek mi var orada iki tane?
Oha.
Evet evet evet.
George Pool'da sarar. Sarar bence. Bence bir airdrop fight sarar. Bu arada direkt airdrop baskınına gidiyoruz. Hadi hayırlı işler. Konteynerın üzerinden geçebiliyor muyum? O önemli.
Evet.
Direkt hepsinden.
Depar atarsan.
Ee, galiba geçiyorsun.
Şimdiden geçemiyorum.
Depar atarsan.
Baba öyleyse Allah yardım etsin. Sıkıntı çıkacak. Bunlar da burayı lootluyordur bence. Evet, sağdaki dropta var bir adam.
Aa gördüm birini.
Depar atarsam ben onu geçebiliyor muyum şimdi üstüne? Çok saçma.
Deneyelim abi.
Üstüne çıkarsın depar.
Ya fark etti fark etti.
Diyelim.
Direkt kafa atıyorum.
Ha önümde araba gitti.
Neredeler?
Aa bunun arkasında, kırmızının arkasında.
Burada bir yerde.
Bak izliyor mu ezmiyor mu görelim abi, yürü. E hani?
Oha üstünden geçti.
İzliyor beni.
Bir daha iki saniye eziyor abi.
Adam hiçbir şey yapamadı, izledi lan beni.
Ne yapsın abi, görmüyor musun Allah için?
Nasıl?
O da doğru gerçi, anasını satayım.
Ersin Üskün.
Oğlum bunların loot'u ne? Biz, biz şeyi hallediyoruz, adamlar bizden nasıl daha fazla loot çıkabiliyor ben onu anlamadım hocam. Sür sür. Güzel, burayı da hallettik, iyi.
Evet, Aa, Rozon içi dolu.
Baba orada güzel fight var. Gidilir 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 gidilir. Godzilla'nın inmediği bir sürece sıkıntı yok. Bak orada oradalar. Direkt yamaçtalar.
Aşağı atladı bak gördüm balkondan.
Et yedi, et yedi, o gitti.
Sağ, ne oluyor lan?
O öldü. Tepede adam var.
Takılma oğlum.
Aa,
Vurdum ama bir şey olmadı.
Abi solda leş var. Ağaçta.
Aldım onu. Onu göremiyorum ama.
Düşmeyeyim. Meyvasını kaldırıyorum.
Ananı avradını. Kahrından öldü. O yukarıdakini vurdum bu arada ben.
Evet.
Arka tepemizde adam var, bana mı öyle geliyor?
Adamın dinozoru alacağım.
Doh mu lan o?
Ona lan yukarıda.
Oğlum ne yapıyorsun? Adamlardan daha zor.
Abi bir tane daha geliyor abi yoldan.
Sıkmıyor. Yukarıdaki adamın leşi gelmedi bu arada bana. Adamını kaldırıyor olmasın.
Ben baktım da yoktu ses.
Gidelim gidelim Tokyo'ya gidelim. Öldü diye yorumladım ben o üsttekini. Ben o üsttekini öldü diye yorumladım. Devam edelim. O adamları güzel törtledik.
Abi boş toki hiç gelme.
O zaman Poçiki. Poçiki. Uçağın rotasyonuna göre Poçiki de çok sarar. Aynen, adamın ölüsü geldi bana. Güzel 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 güzel.
Bunun arkasında.
Rastaman. Adamın ismi. Saçımı acaba bir gün Rasta mı yapsam ya?
Önümüzde abi gördün. Balkonlu.
şu
Balkon dolu.
Oğlum balkonu fena dolu bu arada.
balkonda dolu.
Bir- Biri atladı, iki, iki yukarıda.
Bal... Yani bu o balkona giderim, balkonuna atlarız ama sonra sıkıntı olabilir.
Var.
Girdim ya, girdim girdim.
Bana sıkıyor.
Yukarı çıkacağız, yukarı çıkacağız. Yürü.
Bomba çekti.
Arabaya bindi.
Kaçıyor
Kaçıyor.
Kaçma be.
kaçtı kaçtı.
Gel lan buraya.
Dolasana.
Nerede?
Ezdim ezdim.
O gitti. Evde var, evde var.
Hangi ev?
Neredeydi?
Burada.
Bu niye
Olduğumuz ev,
Değil mi?
kaçtı?
o evde daha bir adam var.
Oğlum ben ne alıyorum?
Benim haberim yok varsa.
Bu kime sıktı bu?
Ben varım yukarıda.
Aha, yolun ortasına biri geliyor. Nereye lan?
Ezin abi onu.
Aa, dost bu.
Şu solda da araba var.
Hı.
Önümde ses var.
Evet.
Geldi ya.
Ebenin nikahı tekledi.
Balkonun altında. Geliyorum abi, uçak geçiyor.
Yerde bana kim çarptı lan?
Geldim. Sana nasıl sıkabildi o adam ya?
Abi sağ sol tarayarak beni vurdu.
Diğerleri de karşıda bu arada, üstte.
Arkanıza dikkat abi.
Neredesin?
Ananı avradını.
Bombayı kim attı?
Oo.
Duvarlarla yaşıyor.
Oo.
Duvarlarla yaşıyor.
Geliyor mu üzerime?
Yo, bombayı kim attı?
Geldi oğlum.
Ha geldi. Solda abi, canı çok az. Ha, sen bittin ki.
Ha bu bu bu.
Kanka sen şunu hak ettin ya. Tamam bu gitti.
Abi ev var, haberin olsun.
Oğlum o evdeki adam da mı bunlardan? Ben anlamadım.
Evet ben çünkü ses aldım. Adama nasıl pusmuş görmen lazım. Kurtarırsa.
Bu muydu sizi vuran?
Buydu buydu abi, tamam.
Bakayım.
Allah'tan baktım soluma sıkıntı çıkacak diye yemin ediyorum. Gel gel, lootlarınız burada.
Aldın orayı.
Aldım aldım, burayı temizledim. Bağırma oğlum, geliyor baban. Tamam. Ekip tekrardan toplandı, lootlarını yapıyorlar. Biz hızlıca bir önden... Ulan keşke biraz daha vaktim olsa bir yere kafa atsaydım.
Kaç saniyem var?
Biter oğlum şimdi. Ben de öyle bir şans ki beni yerde öldürtmez, bekletir. Tam son saniye öldürür.
Heh.
Geri doğamam.
Hı.
Hep böyle oluyor ya. Ya ne zaman güzel bir oyun geçirsem, ölmesem, ölmeden gitsem tam böyle o saniyeye bir şekilde denk geliyor. Ben o yüzden diyorum biraz farklı şeyler gelmesi lazım bence oyun. Eskiden de herkes klasik istiyordu mesela. Yani mod gelmesin muhabbeti dönüyordu. Ama şu an mesela modsuz olunca da oyun çok boş geliyormuş gibi geliyor. Mesela yeni mod geldiği zaman e, eski mod kalktığında yeni moda geçerken bir iki üç gün bir şey olmuyor mesela.
Alıştırdıkları için abi.
Gerçekten oyunu oynamak çok sıkıcı geliyor arkadaşlar. Ne doğma var, ne o var, ne bu var. Çünkü alıştırdılar, bunu alıştırdılar. Ama eskiden kimse modu da istemiyordu. İlk bu modlar Firavun'la başladı değil mi? Zombi modunu falan bir kenara atalım.
Galiba evet.
Galiba ilk modlar Firavun'la başladı. Firavun da fenaydı ama ya. Hop o ne?
Ya alan
Araç adam.
Monster Truck ezilir. Seve seve ezilir. Kaçma gel bura. Oğlum benden kaçsan diye bir tane daha adamlar ne yapsın kanka?
Atladı lan adam. Oha iki kişi.
İki tane. E kanka böyle olmaz ama.
Lan ne yapıyor?
Dönmüyor dönmüyor. Anana.
Oğlum yapacağın işe baş.
Allah'tan adamın beyni şey yapmadı da. Ayıkmadı var ya, seni bitirirdi yerde.
Arkadaşlar adam var adam var yukarıda mavi buraya gel.
ha?
Nerede?
Şurada. Baygın. Aldım maviyi.
Tamam.
Can abi.
Baba benim Dino daha yaşıyor. Yürü Dino. Lan bu Dino da yaşıyormuş. Öldü zannetmiştim ben bunu.
Ya, yanlış numarayı
Yo, dinolar yaşıyor abi.
Ben gidiyorum ona.
Neye sıktı abi? Kaldırdım.
Onlar üstteki evi mi aldılar acaba? Aa arkada arkadaşı gidiyor bunun.
Tamam.
Aa burada bir tane araçla adam kaçtı. Vallahi ben çok riskli bir hareket yaptım.
Abi geliyoruz geliyoruz geliyoruz. iki yüz metre ama.
Burada önümde bir adam var.
<laughs> Ayağıma sıktı.
Ağaçta ağaçta.
Yüksekte de biri var. Çarpışmaya ben şöyle bir durayım ya.
Lan oğlum be.
<laughs> Adam beni yandı.
<laughs>
Oğlum adam ne yapsın?
<laughs> Adam var duvara sıkıyor. <laughs>
Durup kükresene abi durup.
Öldür ha öldürmesi. Ne yapıyor anlamadım.
O dünya arka sıkıyor arka sıkıyor.
Aha uzak.
Dur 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 dur.
Kanka ne yapan ne yapan ne yapan.
Dur.
Ulan adam var ya fena sövmüş. O ne ne? O ne?
Oo ne oluyor lan?
Uzak var uzak var.
Atladı.
Nerede sıkıyor?
Bak kim lan?
Ama sen neredesin?
Ben nerede bu yerde yatıyor bir yerde.
Yerde yatıyor ama.
Aa işte işte şunda.
Marked a location.
Oğlum adam kayadaymış ta arkada.
Tamam öldü. Neyse.
Şu adamın yerinde olmak istemezdim.
Bekle gidip bakıyorum.
Kanka garip ama o evden bizim vurduğumuz adam farklı. Bunlar farklıydı. Bu evden kaçanı da siz mi ezdiniz? Buggy ile.
Aynen öyle abi.
Bak ya.
Ha gelirken şey
Bak yine çıkıyordu aynen.
O, o, o çok üzüldüm ona.
oldu direkt baginin ayağına çarptı adam.
Ona çok üzüldüm bak.
Yo, A M R ile vuruyor.
Bunlar bir yerde A V M deniyor da nerede? Acaba shooting range'de mi diye düşünüyorum. Burada bir yerde olmaları lazım bunların bence.
Location.
Nerede?
Ağaçta adam.
Marked a location.
Oğlum ne yapıyor?
Bu kim oğlum?
Ya vurma vurma.
Bu adamlar alan yani. Adamın arkasındayım lan.
Vurma oğlum, ne vurdu bana bu, neymiş bu Groza ya? Yeleğim de tertemizdi ha. Bu arada bizim Dino'nun benzini bitiyor. Peki şöyle bir şey yapsam, acil tarihi gelsem onun üzerine koysam.
Lan nereye gidiyor?
Bir şey olmaz abi. Düşünsene Dino'yla birlikte uçuyoruz. Ananı arvadını.
E niye bilemiyoruz? Çok merak ediyorum ne olacak. Hadi lan. Ah be Godzilla.
Lan lan lan.
Havada bak, şurada bir tane araç var.
Marked a location.
Uçağın orada.
Kalktık.
Kanka bu bizi daha kötü yere attı anasını satayım. E geri alanın ortasına gidiyoruz.
E, biz geri gideceğiz ki.
<laughs> Evet, uçağın orada bak var bir şey. Adam da var orada, yerde sürükleniyor.
Adam orada yatıyor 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 aynen. Tam şurada.
Marked a location.
Araba altında.
Hemen.
Uaz gidiyor tepeye.
Watch out!
Abi
Ee, bize geliyorlar.
Baba.
önüne Uaz geliyor Barış abi önüne.
Tam gelsin.
Adam bana geliyor abi. Kaç kişi? Kalabalık.
Gördüm.
Canı yok.
Oo dört.
Lan! Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Bunlar ulan mahallenin delileri yemin ediyorum.
Sen mi oldu?
Orada yat.
Ben kenarlara bakıyorum kardeşim.
Oğlum.
Kesin buralarda bir yerde bir yılandır. Temiz. Şu an baktığım yerler temiz bu arada. Bu kulübenin içine değilsindir ya.
Emin misin?
Aha.
Bunun içinde mi? Ben şakası.
Hadi be, sniper verecektim. Direkt öldü.
Güzel güzel.
Avuk olunca gerisi teferruattır kardeşim.
Yalan.
Yapacak bir şey yok. Easy peasy dediğimiz muhabbetlerin bir tanesindeyiz. Keşke diğer setçiyi de çıkarabilseydik yani bu kadar ucu harcadık. yirmi bin belki de otuz bin. otuz, otuz bin U C gibi bir U C harcadık ama güzeldi, iyiydi. İşte ikişer ikişer vermesi daha da iyi olabilirdi. Ama neyse diyelim. Güzel kilimiz var bu arada. yirmi dokuz, otuz iki, kırk iki tane kilimiz var. Eğlene eğlene güle güle oynadığımız bir oyunda güzel de hasarımız olması çok çok tatlı. Umarım izlerken video hoşuna gittiyse, video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zilini tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek istersen o videoyu tıklayıp geçip onları da izleyebilirsin diyorum. Halen daha kanala abone değilseniz şuradan tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Son yüz bin abone kaldı. Bu arada üç nokta dokuz olduk. Teşekkür ediyorum sizlere. İyi günler olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.